Yatay sürtünmeli virajı bir otomobil sabit süratle dönmektedir. Önemli bir husus. Yani sabit süratle diyorsa o zaman F net burada ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Bu çembersel bir yörüngede dönüyorsa bu çembersel kuvveti, yani mv kare bölü R'yi, bunu etki eden sürtünmene aşağı doğru bir yukarı doğru bir n tepki kuvveti olsun. E, sürtünme nasıl bulunuyordu? K çarpı N ile bulunuyordu. N dediğimizde burada mg. KMG eşit dediğimizde V'yi şuradan M'lere bağlı olmadığını anlıyoruz zaten. V kare eşittir karga denklemini buluyoruz. Şimdi bir tane tekerlek varmış. Otomobilin sağ arka tekerleği K, şurası K, şurası L oluyor. Şimdi K'nın tur sayısı L'den fazladır diyor. Şimdi L şöyle bir yol aldı. K şöyle bir yol aldı. Yani K'nın e, neyi daha büyük burada? Aldığı yol daha büyük. X eşittir V çarpı T'den düşünsek. Şimdi sabit süratle diyordu. O zaman bu sabit. X'in o zaman X'i büyükse bunun, pardon, biraz buradan yanlış düşündük ya ama açısal hızı sabit değil ya. Ondan dolayı bence öyle düşünemeyiz. Burada başka nasıl düşünebiliriz? Şimdi aynı sürede bu L küçük bir yol alırken K büyük bir yol alması lazım, değil mi? O zaman bu K tekerinin daha hızlı dönmesi lazım. O zaman bunun tur sayısı daha fazla olması lazım, değil mi? Tur sayısı fazla bunun. Tur sayısı fazlası bunun frekansı fazladır. Frekansı fazlaysa omega K büyüktür omega L deriz. Frekansları da şöyle kıyaslarız. E, bak hızları da eşit çıkmadı bunların, gördün mü? Hızları da öyle eşit değil bunların. K'nın tur sayısı L'ninkinden fazladır. Evet. K'nın kendi merkezine göre periyodu L'den küçüktür. Periyotlar da tam tersi olacak zaten. TL büyüktür TK olacak. 2 pi bölü T'den düşünebiliriz o da. T ile ters orantılı. K'nın açısal sürati L'ninkine eşit değildir. Daha büyüktür. Normalde arabanın herhangi bir yerinde açısal süratler eşittir. Çünkü niye? Araba bir bütün haline gidiyor ama tekerleklerde öyle değil. Birisi daha fazla, birisi daha yavaş falan. Öyle şeyler olmazsa zaten ikide bir kaza yapardık, değil mi? Tekerleklerde o durum geçerli değil.